Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatma. Bugün sizlerle Almanya'da hemşirelik tam denkliğinizi alabilmeniz için geçmeniz gereken bir adım olan Kenntnisprüfung sınavından bahsedeceğim. Kenntnisprüfung aslında sizin e, hemşirelikteki mesleki bilgi ve yeterliliğinizi ölçmeye dayalı bir sınav. Peki bu sınav nasıl oluyor? Nelerden oluşuyor? Bu sınavda neler soruluyor? İşte tam bu videoda bunları anlatacağım. Şimdi öncelikle söylemek istediğim şey şu. Ben Kenntnisprüfung'la ilgili önce kendi deneyimlerimi paylaşacağım. Sonrasında da aslında yeni yasalarla beraber, yeni gelen yeniliklerle beraber Almanya'da neler oldu bu sınavla ilgili, ben neler okuyorum, neler duyuyorum, birazcık bunları söyleyeceğim. Çevremde de çok fazla hemşire arkadaşım var. Buraya gelen ve denklik yapan aynı anda. Mesela benim sınavıma ekstra olarak istenen şeyler olduğu eyaletler ve kurumlar da görüyorum. O yüzden birazcık onları da anlatacağım. Ama Kenntnisprüfung'un aslında yapı olarak, yani ana iskeleti aslında belli başlı şeyler. Birazcık hani şimdi bunları söyleyeceğim sizlere. Öncelikle daha önce söylemiştik. Biz denklik başvurusu yaptığımızda bize kısmi denklik geldiğinde bana Defizitbescheid adında, yani sizin eksikliklerinizin neler olduğuna yönelik, hani neyi tamamlamanız gerekiyor denklik alabilmek için. Bununla ilgili de bir yazı geliyor size, bir mektup geliyor ve burada size işte almanız gereken teorik ya da pratik ders sayıları ya da ne kadar staj yapmanız gerekiyor vesaire gibi oranlardan ve rakamlardan bahsediliyor. Bu Defizitbescheid kişiden kişiye değişiyor. Dediğim gibi sizin tamamen transkriptinize, aldığınız derslere, stajlarınıza, mesleki em, deneyimlerinize bağlı olarak değişiyor. Kenntnisprüfung için bu Defizitbescheid'inizle, bu belgenizle yani e, herhangi bir Pflegeschule, yani bir e, hemşirelik okulu diyebilirim aslında. E, bir hemşirelik okuluna başvurup e, bu sınava hazırlanmak için ve bu sınavlara girmek için başvuru yapabilirsiniz. Ama zaten bir işverenle anlaşıp geldiğiniz için ve işvereniniz e, bu süreci takip ettiği için genellikle bunlar işverenler tarafından zaten planlanıyor oluyor. Bu sınava işte e, başvurunuz yapılmış oluyor vesaire vesaire. Ben de öyle olmuştu. İşverenim benim için sınava başvurmuştu. E, sonra da bana e, demişlerdi ki hani schriftlich, yani yazılı sınava mı girmek istiyorsun yoksa onun yerine pratik mi yapmak istiyorsun? Çünkü iş yerinde çalıştığım sürede pratik e, ders saati olarak sayılacaktı. O yüzden ben de demiştim ki ben pratik hani olsun istiyorum ve e, yazılı sınav girmek istemiyorum hani. E, öyle olunca da tabii ki pratik sürede birazcık daha fazla hastanede çalışıyor olmanız gerekiyor. O pratiği biraz fazla yapıyor olmanız gerekiyor. Benim Kenntnisprüfung'umda ben sadece mündlich ve praktisch Prüfung dedikleri iki sınava girdim. Şimdi öncelikle bunlar nasıl ilerliyor, bu iki bölüm nasıl ilerledi onları söyleyeceğim.
Dediğim gibi ben size öncelikle kendi tecrübelerimi anlatacağım. Sonrasında da bu Kenntnisprüfung'da eyaletlere göre olabilecek opsiyonlardan bahsedeceğim. Siz tabii ki bunu kendi gitmek istediğiniz eyalette ne oluyorsa, hani hangisini istiyorlarsa birazcık az çok kafanıza canlandırabilirsiniz. Ha, şunu da yapmam gerekecek, ha buna da dikkat etmem gerekecek gibi. Şimdi ben Kenntnisprüfung'a gireceğim zaman öncelikle benim iş yerinde çalıştığım bütün süreler benim pratik stajım olarak sayıldı ve onlar bütün o benim eksik saatlerimden aslında düştü. Sonra bana dediler ki Kenntnisprüfung'a giriyorsun. Nedir bu Kenntnisprüfung? Dediler ki bu iki bölümden oluşacak. Bir mündlich, bir de praktik sınava gireceksin. Praktik sınavda yine iki ayrı bölüm var. İki gün var, hatta iki ayrı güne yaydılar. İlk gün bana diyorlar ki sen yarın şu iki ya da üç hastayla ilgileneceksin. Bunlar senin hastaların olacak. Sana o hastaların isimlerini, dosyalarını söylüyorlar. Ve diyorlar ki sana bugün sen bugün bu hastaların dosyalarını inceleyebilirsin, tanılarını inceleyebilirsin. Öğleden önce bu hastalarla gidip konuşabilirsin. Hani normal akışta ne yapıyorsan yapabilirsin, sorularını sorabilirsin. Ee, öğleden sonra da bu hastayla ilgili bir Maßnahmenplanung yapacaksın. Maßnahmenplanung da nedir? Maßnahmenplanung bizim Türkiye'de bildiğimiz hemşirelik bakım planı aslında. Yani size hastalarınızı söylüyorlar. Yani bu sınav günü söyleniyor bu arada. Hani önceden söylenmiyor. Bunu pratik sınavın olduğu ilk gün öğreniyorsunuz hangi hastalara bakacağınızı. Hastalarınızı öğrendikten sonra bütün hastaya ait dosyalar, laboratuvar raporları, anamnezler, gidip hastanızla görüşebiliyorsunuz. O gün, yani o öğleden önceki o saatleri tamamen hastanızla ilgili bilgi toplamak üzerine yapıyorsunuz. Öğleden sonra da Maßnahmenplanung'unuzu yapıyorsunuz. Maßnahmenplanung içinde bana yaklaşık üç saat bir süre vermişlerdi ve üç saat süre boyunca hiçbir yerden destek almadan tamamen size verilen hemşirelik bakım planı, Maßnahmenplanung dediğimiz o kağıtta aslında işte sizin hastanıza ait olan problem ya da oluşabilecek problem, potansiyel problemler neler, bunlarla ilgili şeyler yazıyorsunuz. Amacınız ne, bunu bu amaç için neler yapacaksınız? Yani bildiğimiz aslında hemşirelik bakım planını yazıyorsunuz. O ilk gün böyle bitiyor. Genel anlamıyla bu. Yani hastanızı öğreniyorsunuz. İlk gün özetleyecek olursak hastanızla ilgili bilgi topluyorsunuz. Hastanızın tanılarına göre, hastanızın ihtiyaç duyduğu şeylere göre, hastanızın bağımlılık düzeyine göre, yani bakım derecesine göre, onun dışında işte diğer yan hastalıkları, ilaçları, yani bütün bunlara böyle baz alarak bütüncül bir açıyla bakıp Siz o hastanız sizin neye ihtiyacı var? Bu hasta için ne yapmamız gerekiyor? Bu hastada nereler riskli aslında ya da nerede problem oluşabilir ve ben bu problemleri nasıl önleyebilirim? Bunlar üzerine düşünüyorsunuz ve bunlar üzerine de bakım planınızı oluşturuyorsunuz. Şimdi Almanya'da bu bakım planı oluşturulurken çok yani genel olarak hatta yani hemşirelikte üzerinde durdukları çok önemli bir konu var. Expertenstandard dedikleri, yani buranın kalite standartları diyebilirim. Almanya'nın kalite standartlarına yönelik böyle belli standart durumlar var ve genel olarak bunlar üzerinden ilerliyor bu bakım planları da aslında. Yani hep oralara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de burada profilaksiler çok önemli. Yani önleyici bir bakım genellikle yapmanız gerekiyor. Bu önleyici bakıma çok dikkat ediyorlar. Atıyorum hastanızın işte tromboz riski mi var, atıyorum hastanızın düşme riski mi var ya da hastanızın farklı işte atıyorum pnömoni riski mi var vesaire gibi böyle bu tarz riskleri önden fark edebilme, tanıyabilme ve buna göre bakım planı oluşturabilmeniz burada önemli oluyor. Şimdi bu sınavımızın ilk günüydü. İkinci günde ne yapıyorsunuz? Şimdi ikinci günü için o yazdığınız bakım planları çok önemli arkadaşlar. Çünkü ikinci gün pratik sınavda hastalarınıza o yazdığınız bakım planları üzerinden bakım vereceksiniz. Yani bakım planında A yazıp hastaya o gün Z bakımı veremezsiniz. Çünkü bir Begründung yapmanız gerekiyor. Yani bir sebep sonuç ilişkisinde bütün bunları tamamlamanız gerekiyor. O yüzden bu çok önemli. Yani ilk gün sınavda yazdığınız şeyleri, hazırladığınız o bakım planına çok dikkat edin. Orada e, neler üzerinde durduğunuza çok dikkat edin. O yaptığınız, orada yazdığınız her şeyi pratik sınav günü hastanızda uygulamak zorundasınız. Bu çok önemli. Pratik sınav günü de hastaneye gidiyorsunuz. Hastalarınızı zaten biliyorsunuz. Benim pratik sınav günümde yanımda Praxisanleiterim vardı. Yani bana bütün o stajlar boyunca, bu sınava hazırlık süreci boyunca destek olan rehber hemşirem vardı. Onun dışında dışarıdan atanan, yani o hemşirelik okulundan atanan bir hoca geliyor ve o hoca sizi bütün gün takip ediyor. Yani bu böyle bana da ilk duyduğumda inanılmaz korkunç <laughs> gelmişti. Yani sürekli peşimde birileri dolaşacak bütün gün. İnanılmaz stres yaptıran bir şey insana. Gerçekten böyle hani bildiğinizde de unutuyorsunuz, nereye gideceğinizi şaşırıyorsunuz. Şimdi benim iki tane hastam vardı. İlk gittim pratik sınavın olduğu gün. İşte Übergabe yapıyorsunuz ilk önce. Yani hasta teslimi yapıyorsunuz. Ama bunu tabii ki iş arkadaşlarınıza yapmıyorsunuz o gün. O gün o hocaya hasta teslimi yapıyorsunuz ayrıyeten. Kendi hastalarınıza anlatıyorsunuz. Yani bir Übergabe'de, bir teslimde ne anlatılır genel olarak. Böyle detaylı bir hasta teslimi yapıyorsunuz. Hastadan bahsediyorsunuz oradaki hocaya. Ondan sonra gün başlıyor <laughs> artık. Yani gidiyorsunuz tın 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 tın.
İşte hastanın dosyasına bakıyorsunuz, hastanın ilaçlarını hazırlıyorsunuz, hastanın vitallerini ölçüyorsunuz, odaya giriyorsunuz. Hastanın eğer bakıma ihtiyacı varsa, bir yer bir noktada desteğe ihtiyacı varsa bunları yapıyorsunuz. Tabii bu sırada bütün o Pflegeplanung'da, Maßnahmenplanung'da yaptığınız her şeyi bir şekilde, yazdığınız her şeyi bir şekilde o gün orada yapmanız gerekiyor. Yani hani burada bu arada zaman yönetimi tamamen size kalmış bir şey. Yani atıyorum hangi hastaya ilk önce gitmek istediğiniz size kalmış, hastaya önce ne yapmak istediğiniz size kalmış. Hani o bütün o öncelik belirlemeler, hani orada çünkü sizin o öncelik belirlemeyi de nasıl yaptığınızı görmek istiyorlar. Öncelik olması gereken bir şeyi sonra mı yapıyorsun, önce mi yapıyorsun? Hani orada o zaman yönetimi nasıl yani? Hani buna çok dikkat ediyorlar. Bu tabii ki başta çok zor oluyor çünkü sürekli birisi var arkanızda. Bu arada sınav esnasında size soru sormuyorlar. O sırada hocanız size aslında soru soramıyor. Tamamen sizi izlemeye yönelik. Ben de işte ilk hastama gittim. İşte az çok kafamda zaten planlamıştım önceden neler yapacağımı. O bütün o aşamaları planlamıştım. İşte hastalarım kahvaltı yaparken ben orada işte dokümantasyon yapacaktım. Ondan sonra işte pause saatimi falan. Bu arada pause de yapmanız gerekiyor arada tabii ki. İşte pause saatinizi de kendiniz planlıyorsunuz. Ne zaman çıksam pauzaya, ne zaman yap, yani molanızı ne zaman yapsam falan diye. Yani bütün gün aslında siz sizsiniz hemşire olarak orada hastalarınızla ve izleniyorsunuz yani bu. Pratik sınav böyle geçiyor. En son tabii ki gidiyorsunuz işte dokümantasyon ya da işte dokümantasyon ne zaman yapmak istiyorsanız, ama dokümantasyon çok önemli. Her şeyi, yaptığınız her şeyi dokümente ediyorsunuz. Tabii ki o sırada atıyorum hastanızın başka gereksinimleri oluyorsa onları o anda gerçekleştirmeniz gerekiyor. Atıyorum hastanın işte C T'ye gitmesi lazım. Hastanın işte atıyorum röntgene gitmesi lazım. Hani bütün bunları böyle o anda tabii ki her şeyi toparlıyor olmanız lazım. Ya da atıyorum işte doktor geliyor, o bir şey soruyor, o bir şey soruyor. Yani bütün bunları siz normal hastane akışında olan her şeyi pratik sınav günü yapıyorsunuz. Bu arada hijyen standartları çok önemli burada. Yani el dezenfekte etmek için beş indikatör dedikleri şey var. Hani bu bizim bildiğimiz tabii hastadan önce sonra işte hastayla kontak sonrasında vesaire bilmem aseptik bir işlem öncesi sonrası falan. Hani e, bu indikatörlere çok dikkat ediyorlar. Ama ben burada stresten, işte sınav heyecanından, işte böyle kendimi baskı altında hissettiğimden falan hani ben onu unuttum. Unuttuğunuz şeylerin farkında olmak, yani yanlış yaptığınız şeyin farkında olmak onlar için çok önemli bir şey. Çünkü biliyorlar ki evet aslında biliyor bunu ama stresten unuttu. Ya da atıyorum dil konusunda problem yaşadınız. Evet aslında hastaya orada ben şunu söylemek istedim ama hani o an kendimi ifade edemedim. Ama aslında olması gereken şuydu falan gibi. Yani tamamen sizin kendinize yönelik feedbackleriniz orada çok önemli ve gerçekten bunları not alıyorlar. Yani sen orada gerçekten onu biliyor muydun ve yani gerçekten unuttun mu yoksa cidden onu bilmiyor musun? Hani Unuttuğunun farkında bile değil misin gibi. Yani o feedback e, olayı aslında birazcık o yüzdendi. Ben o yüzden aslında çok mutlu olmuştum o feedback olayından. E, çünkü unuttuğum şeyler vardı ve onları onların farkındaydım. Pratik sınavda dikkat edilen şeyler genel olarak hijyen standartları dikkat ediyor musun? Hastayla iletişimin nasıl? Hastanın ihtiyacı olan bakımı gerçekten doğru bir şekilde verebiliyor musun? Hastaya böyle hastanın tanılarına, hastanın genel durumuna hakim misin? Pratik düşünebiliyor musun o anda? Ya da bir konflikt esnasında böyle bir hani ikilemde kaldığında e, önceliklerini iyi belirleyebiliyor musun? Bu önemli. Yani bizim bildiğimiz aslında genel e, bakım prosesinin, o bakım sürecinin bütün o basamaklarını tek tek gerçekten bilimsel bir şekilde bütün bu bilginle, becerinle bunların hepsini orada yapabiliyor musun? Bu önemli. Şimdi burada diyeceksiniz ki belki e, benim dilim kötü olacak. Hani gittiğimde oraya belki çok konuşamayacağım, anlatamayacağım her şeyi falan. Bunu zaten biliyorlar. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Denklik için B iki sertifikası gerekiyor. Bunu söylemiştik yani Urkundenizi almak için B iki sertifikası gerekiyor. Ama bu sınava girmek için B iki sertifikanız olması gerekmiyor. Yani B iki sertifikanızı isterseniz bu sınavdan sonra alabilirsiniz. Ben mesela, benim öyle olmuştu. B iki, yani şöyle olmuştu. B iki sınava ben aslında önce girmiştim. Kenntnisprüfung'dan önce girmiştim ama geçememiştim. B iki Pflege sınavı. Geçememiştim ama ona rağmen normal Kenntnisprüfung'uma girdim. Onu geçtim. Sonrasında da dil sertifikam birkaç ay sonra geldi elime. Tekrar bir sınava girdim. Birkaç ay sonra geldi sertifikam elime. Hani orada ne oluyor? E, Kenntnisprüfung'daki o geçici belge elinizde oluyor. Hani sınavı geçti belgesi. Urkunde için burada e, göndermeniz gereken belge o. E, o belgenizde oluyor ama tabii ki B iki dil belgeniz olmadan o belgenin bir anlamı yok. Urkundeniz gelmiyor. Ama burada söylemek istediğim şey yani B iki sınavına, o sınavı geçtikten sonra da belgenizi alabilirsiniz. Hani bu şekilde de yapılabiliyor. Yani o sınava girmek için B iki sertifikanız olmak zorunda değil. Kendim böyle yaşadım. Bir diğer sınav da e, mündlich sınav. Mündlich sınav da bu pratik sınavımın üzerinden bir iki hafta sonra falan oldu.